Eğer menopoz konusuna hızlıca bir giriş yaparsak. Şimdi menopoza giriyorum, bana sıcak bastı, menopoza girmiş gibi bana sağdan soldan geliyorlar.
Evet.
Şimdi hep böyle tabirler kullanılıyor da sorarsanız sokaktaki insanlara menopoza girmek ne demek? Yani bunun vücudunuzda oluşan olayı nedir? Bunu kimse bilmiyor.
Evet.
Yani sanki kadınlığın bitişi ya da yaşlılığın bir sinyali. Yani menopoza girmek çok farklı şekillerde algılanıyor sokakta. Menopoz ne demek bir kere? Vücudumuzda ne oluyor da buna biz menopoz diyoruz?
Şimdi hep diyorum kadınlar hani belli sayıda yumurtayla doğuyor. İşte 200 bin, 300 bin neyse ve bunlar hızlı bir tüketimden sonra belli bir yaştan itibaren sayı çok azalıyor. Sayı belli bir limitin altı düştüğü zaman da artık adet olacak kadar bir hormon salgılayamıyor ve adetler kesiliyor. Menopoz aslında adetin bitmesi demek Latince. Ve bunu tıbbi şeyde en az 6 ay bitmesi demek. Yani geriye dönüp 6 aydır adet olmuyorsunuz, tamam işte onu değerlendiriyoruz, hormonları da bozulmuşsa siz menopoza girdiniz denebiliyor kişiye. Ne kaybeder kişi bundan? Geriye dönüş olmayan bir tek şey kaybediyor, o da yeni bir çocuk sahibi olamıyor. Onun dışında hemen her şeyi çözebiliyoruz. Çünkü menopoz bir hormon eksikliği hastalığıdır. Nasıl tiroidinizdeki hormon eksilirse tiroid hapı alırsınız ve tiroid tekrar çalışır, eksikliğini hissetmezsiniz. Aynen menopozda da öyle. Kaybettiğiniz o östrojen hormonunu yerine koyduğumuz zaman kişinin hayatında hemen hemen hiçbir değişiklik olmaz.
Yani haplarla mı hocam?
Yine adeti başlar, kadınlık fonksiyonları zaten çok etkilenmiyor menopozda ama onlar daha da normal hale gelir. Yani hiç kimse kendisi dahil bilemez menopoza girdiğini. Onun için ben hastaya şunu söylüyorum. Menopoza girmekten korkmayın çünkü girmenizle çıkmanız bir olur ilaçla. Ama çocuk sahibi olmak için yapacağımız bir şey yok. O geriye dönüşü olmayan bir olay. Dolayısıyla yeni çocuk istemeyen bir kadın için menopoza ister 25'inde girsin, ister 55'inde çok fark etmiyor. Tek fark eden bebek sahibi olmak isteyenler için. Şimdi onları bir tarafa bırakırsak normal bir insanda işte belli bir yaşta menopoza giriliyor. Menopoza hangi yaşta gireceğim diye sorarsanız bu kabaca annenizin yaşında diyorum.
Bu genetik mi yani?
Genetik burada çok önemli. Anneniz 50'sine girmişse siz de 3 yaşlarda 5 yaşlarda o yaşlarda giriyorsunuz. Sigara bunu biraz öne alıyor. Onun için çok da fazla etkilenmiyor ve menopoz yaşı binlerce yıldır hep o yaşlarda kadınlarda. 50'li yaşlarda. Peki 40'ında girdi diyelim hastamız. Buna biz erken menopoz diyebiliyoruz. Çünkü 40 yaşa girmesini istemiyoruz. Doğal menopoz yaşı 50 civarında olduğuna göre o gruba ben mutlaka hormon tedavisini gerekli görüyorum. Ne zamana kadar? 50 yaşına kadar. Ama 50'sinde girdi. Ona bir ilaç verelim mi? Orada biraz pazarlığa tabi doktorla hasta arasında. Yani biz işin pozitif yönlerini anlatıyoruz. Hasta da işte istemeyebiliyor. Ne olabiliyor menopozdan sonra? Östrojen eksikliği kalp ve damar hastalıklarını arttırıyor.
Kemik erimesi yol açabiliyor. Ve tabii cinsellikle de ilgili işte vajinada kuruma, işte idrar yapmada zorluk gibi bir takım şeyler ortaya çıkabiliyor. Bütün bunları hormon tedavisi süper bir şekilde engel olabiliyor. Yani hem cinsel organlardaki sorunlar ortadan kalkıyor, hem kemik erimesi duruyor, hem de kalp damar sağlığı korunuyor. En azından bir 4-5 sene hormon vermekten yanayız. Pozitif tarafları çok hormon tedavisinin. Kalın bağırsak kanserini mesela ciddi şekilde azaltır hormon tedavisi. Tek korku herkesin aklında meme kanseri olur muyum? Bunun dışında negatif bir etkisi yok hormon tedavisinin. Hep bu kavga dövüş meme kanseri civarındadır. İşte arttırıyor diyenler var, hiçbir şey yapmıyor diyenler var ve sonra ne diyelim biz hastaya? Elimizde tek bir kuvvetli bir done var, o da şu. Bu hastalara 5 yıldan çok hormon tedavisi verilirse meme kanserinin artış oranı %10-15 gibi artıyor. Yani toplumda %15'tir kabaca meme kanseri. O %15'in %15'i kadar yani.
%30 civarlarını.
Yok, %15'in %15'i yani %1,5 falan gibi.
%15'in %15.
Çok az bir miktarda bir meme kanseri artışı. O da 5 yıldan sonra. Onun için diyorum ki ben size 5 yıla kadar bana şey sormayın.
Hı hı. Bu kullandığımız, peki menopoz tedavisinde kullanılan bu hormon ilaçları kilo aldırıyor mu hocam?
Ondan sonra konuşalım. Bunun hiçbir kanıtı yok.
Yok.
Bilakis biliyorsunuz ki kendi annelerimiz falan bu ilacı almazdı ve hepsi şişmanlardı menopozdan sonra.
Psikolojik galiba. Evet.
Yani
Zaten şişmanım.
menopoz bir yerde yaşın ilerlemesi de demek olduğu için kabaca hani 50'li yaşlar. Metabolizma zaten yavaş o grupta. Ve zaten işte hareket biraz daha az. Bence onların etkisi yoksa alınan hapın etkisi değil. Çünkü zaten alınan hap onları menopozdan çıkarıyor.
Değil.
Menopoza sokmuyor.
Süreç bu zaten. Süreç zaten kilo almaya.
Evet. O yaşta 50 yaşında bir hanım kocasına da bakarsa belki o da kilo almış zaten. Yani onun hani menopozla bir ilgisi yok. O yaşta da herkes iyi kötü biraz kilo <laughs> almaya başlıyor. Hareketimiz azalıyor.
Şimdi siz bunu anlatırken tabii aklıma benim şahsi sorum. Çok uzun süredir de soracağım bir doktora denk gelmedi. Hocam neyse sormadığımı da şimdi kendi kendime soruyordum. Şimdi bakarsanız dünyada böyle bir tabii estetik ve güzellik